Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erdem ve bugün yepyeni bir Minecraft Son Oyuncu videosuyla daha beraberiz arkadaşlar. Bugün Minecraft Son Oyuncu'da Herobrine Chamber'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. Umarım video hoşunuza gider diyorum ve iyi seyirler. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Umarım çok güzel bir maç olur diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım başlayalım. Ne? Kartopu savaşı. Ya oğlum şaka mısınız ya? Alabilir miyim? Alırım, alırım, alır mıyım seni? Alamam değil mi? Aldım vallahi. Tut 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 tut. Oğlum nasıl lan? Nota biliyor mu? İyi bari. Güzel. Bir an korktuğum yapamayacağım diye de arkadaşlar sıkıntı yok. Parkur koş koş. Yaparım yaparım yaparım. Her türlü yaptım abi. Yaptım. İşte bu ya. Yani bu kadar abi. Ya ama arkadan dalarsan olmaz. Yani arkadan, gerçi burada arkadan dalmama gibi bir mevzu da yok. Öf ya. Ya abi. Of. Ya gerçekten ya. Güzel. Bayağı iyi. Şimdi ne olacak? Ok savaşı. Ok savaşı. Ok savaşı. Ok savaşı. Abi vurabilir miyim? Koyu meşe, koyu meşe. Aa, nasıl lan? Abi doğru ya. Ama texture pack'ten de bulmak çok zor. Renk savaşı. Şöyle yapalım abi. Şuraları boya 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 boya. Birader. Yok abi, bunlar çok daha fazla yaptı ya. Hayır. Hayda. Ya sandalye kapmaca en sevmediğim. Güzel. Önümüze çıktı Allah'tan. Oh be. Hadi hadi hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Ya şaka mı? Heh, ağladı. Vallahi çıktım, ben çıktım. Neredesiniz? Ah, al anasını satayım ha. Ben de aynı taktiği yapmıyorum. Kaçarım abi ben ya. Olmaz ki böyle. Güzel. Yukarı çıkmam lazım, yukarı çıkmam lazım, yukarı çıkmam lazım. Yukarıda oluyor genelde arkadaşlar. Hadi, hadi oğlum, hadi. Olmuyormuş. Harika.
Oh, ağladılar. <coughs> Ay pardon arkadaşlar. Lav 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 lav. Atladım koçuyor. Oo, kas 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 kas. Güzel. Bayağı iyi. Kazdık kazdık aşağıya ulaştık. Tepeye ulaş. Ulaş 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 ulaş. Zümrüt zümrüt zümrüt. Oo, burada. Vallahi burada. Let's go. İşte bu ya, işte bu. Kaan Gamer bulama oğlum. Bulama oğlum Kaan Gamer. Lütfen bulama. Bulamamış. Ya yok artık.
Ebenin amı.
O ne ama ya? Vallahi kafayı yiyeceğim. Koşuyoruz, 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 koşuyoruz. Dikkat et şuraya oğlum. Şuraya dikkat et, şuraya dikkat et. Şöyle yapalım. Adamın önünü kazalım. Güzel. Ya abi!
Bağırma lan milletin içinde!
Adam haklı dedim.
Kartopu savaşı. Heh, şöyle şöyle bak atıyorum şuradan, tamam mı? Aldık, aldık, aldık. Az kaldı, az kaldı oğlum. Ya senin ben ağzına sıçayım.
Ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Tövbe estağfurullah. Var ya aşırı sinir oldum ya. Heh, geldik işte bu kadar ya, işte bu kadar. Altımdakiler yok mu olacak? Kenardan kenardan gidelim abi. Hiç kimseye bulaşmayalım. Hayır. Ölün abi, ne olur ölün. Güzel. Hayır. Bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Güzel. Yaptık renk savaşı, Allah kahretsin. Aha, Emir Darkness benden, tamam. Güzel. Aynı takımda olmamız işe yarar herhalde. Biz kazandık gibi ihtimalle. Aynen. Ah be. Abi hadi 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 hadi. Ya böyle adam mı olacaksınız oğlum? Böyle artistik yapmayacaksınız. Arkadaşlar diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni maçımıza geçtik. Artık adam akıllı. Şu Herobrine Chamber'da adam akıllı birileri gelsin yanıma ya. Yok takım yapıyorlar, yok şunu yapıyorlar, yok bunu yapıyorlar. Vallahi kafayı yedim ya. Bak baksana bak. Allah'ım ya Rabbim, kafayı yiyeceğim ya. Oğlum bu aynı adam değil mi lan az önceki? Vallahi bilmiyoruz. Neyse hadi bakalım. Bak bak. Ya dalın lan. Allah Allah, başlarım ya. Böyle düşersin. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ya kaç oğlum ya, kaç. Allah Allah, şu salakların yaptığına bak ya. Hele ki şunlar var ya, aşırı sinir bozucu. Bir kenara geçiyorlar, oradan artistlik yapıyorlar. Öldüm. Biliyordum abi ya. Biliyordum ya. Of. Ok yapmalısın diyor. Nasıl yapacağım ok? Ok nasıl yapılıyordu ben bilmiyordum ya. Lan! Şaka mı lan bu? Vallahi kafayı yiyeceğim ha. Tepeye ulaş. Allah aşkına tepeye ulaş. Allah aşkına tepeye ulaş. Ulaşamadık.
İşte bu. Zümrüt bulmada da iyiyiz yani şimdi usta. Harbiden iyiyiz. Güzel, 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 güzel. Bayağı iyi. Yalnız arkadaşlar şu an yenecek gibi durmuyor. Küçük cevzeyi işini halletmem lazım bir de diğerlerini. Ya of, renk savaşı iğrenç bir oyun ya. Oho, maviler yendi ki. Maviler yendi ki. Biliyordum abi, biliyordum ya. Parkur yap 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 yap. Yes. İşte bu kadar. Hatta bir daha yapalım arkadaşlar. <laughs> Yukarı çıkmam lazım acil. Hadi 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 hadi. Yukarıda yok. Allah'ım ne olur. Hayır. Hayır. Çok güzelsin. Sen bir öl bakayım artık. Neyse güzel. Dayandık. Bir şekilde dayandık. Zaten bunu yapamayan artık yani yürüyüp gitsin. Huş odunu, huş odunu nerede? İşte bu. İşte bu. Hayır. Ulan dayandı yine ya şerefsiz. Güzel. Koş. Hayır. Hayır. Yeter ama ya. Ya sandalye kapmaca da ya var ya şimdi. Abi şu küçük dedi ha şu. Bu son anda. Senin ben var ya yapacağın işin. Evet evet, kazıyoruz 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 kazıyoruz. Güzel, çok güzel. Bayağı iyi. Ne yapıyoruz? TNT'lerden kaç. Oh be. Son anda var ya. Lütfen lütfen lütfen. Çıktı. Ağzını kırdığımının şeyini, küçük cevzesini vuramıyorlar ama. Bana havada 10.000 kere vuruyorlar. Küçük cevzeye gelince hey hey kazansın yapıyorlar böyle. Ya sen de peşimden bir git artık ya. Güzel, en azından aldık. Yalnız küçük cevze artık her neyse. Parkur yap yap yap. Aa! Yeter artık ya. Vallahi yeter. Sinir krizi geçireceğim. Ya gel buraya sen de. Ya senin takımınıza başlayayım. Nerede o, nerede?
Şerefsiz yine kurtuldu ya. Orman ağacı. Öf ya, gerçekten sona kalan. Gel gel. Senin ben ağzına. Aldım. İşte bu kadar. Çıkıyoruz arkadaşlar, çıkıyoruz. Yes be. Yes. Ağlayın ezikler. Yukarıdan TNT ağacı. Hayır. Hayır. Ah, çok güzel. Hadi oğlum, son oyunlar. Yes be. Ağlamayacaksınız oğlum. Ağlamayacaksınız be. Adam olun böyle, takım makım başlarım lan takımınıza. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde böyle oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.